Merhaba arkadaşlar, Minecraft serimizin tam olarak hatırlamıyorum ama sanırım 10. bölümüyle karşınızdayım. Hatırlamıyorum. Her neyse başlayalım. Evet, ben ev yaparım demiştim. Daha tam üstünü falan kapatmadım. Camla kaplayacağım oraları. Ama şöyle daha genişlettim, ilerlettim falan. Şimdi işimiz kolay. Kolay kısmı kaldı yani, öyle söyleyeyim. Başlayalım o zaman. Şöyle yukarı çıkalım hemen. Cam. Buralara cam yapacağım. Güzel gözükür diye düşünüyorum. Evet, şöyle ilerleyelim. Zaten çatı olayını yapmayı düşünmüyorum. Yani en azından ya camı yanlış koydum. En azından videoda yapmayacağım çatı olayını. Ama kendi içimde de daha sonra yaparım diye düşünüyorum. Hava da kararıyor zaten, eve gidelim iyi olur. Cam da bitti, elimizdeki camlar. Evde daha bir sürü cam pişiyor aslında da. Onları beklemeden hemen cam koyayım dedim kısmına. Evet. Girelim. Şurada da bir sürü cam pişiyor. Bir sürü kum toplamıştım. Her neyse onlar pişsin, biz bir uyuyup uyanalım, öyle gidelim. Evet. <clears throat> Oyun çok kasmıyor şu an, video yüklemiyorum. Niye böyle bir şey söyledim bilmiyorum. Her neyse. Şu 13'leri de yerleştirelim. Sanırım yeni öğrendim. Creeper yanınızdaysa şöyle yaptığınız zaman sağ tuş, Creeper patladığında çok az zarar görüyor. Yani direkt ölmüyormuşsunuz diye düşünüyorum. Ama diye öğrendim yani, düşünüyorum. Ama gerçek olacağını düşünmüyorum. Nerede kaldık en son? Şurada. Evet, yeni bir seri gelecek çok yakında. Roblox çekecek arkadaşım. Oyunda fena değil sanırım. Ben bilmiyorum oyunu ama bir üstünden baktım. Hiç fena durmuyor. O seriyi de izlemenizi tavsiye ederim yani.
Ama daha bunda bitmiyor. Başka oyunlar da başlatacağız. Fakat önce bir şu iki seri bir düzene girsin. Yani Roblox'ta başlasın. Ben ondan sonra bir San Andreas çekmeye çalışacağım. Ki çekebilirsem diyeyim. Çünkü adı ne? Be düştüm. Daha San Andreas çekmek için video programı bulamadım. Sese bak ya. Abi niye ürkütüyorsunuz ki adamı? Yani. Haksız mıyım? Pişti mi? Ben de onar onar alıyorum ya hepsini. Neyse. Şöyle bitince aslında bölüm evimi bitirmesem de şey mi yapsam camlar pişene kadar. Şunları da koyayım da ondan sonra bir düşüneyim, şey yapabilirim. Adını onun. Çiftlik tarla olaylarına girişeyim direkt. Ama tarla için madene inmem lazım. Iron'dan kovaya ihtiyacım var. Yani bize maden inmek için bir bahane. Ya da neden diyelim daha şey olur. Evet. Evet arkadaşlar, sesim sanırım çok az duyuluyor. Arkadaşım bana öyle dedi. Ama yapabilecek hiçbir şeyim yok. Bağırıyorum avazım çıktığı kadar. Yine de mikrofon az alıyor sesimi. Yani eğer az geliyorsa size de özür dilerim. Kulaklık takmanız da tabii sizin için daha iyi olur, tavsiyede de bulunayım. Düşme. Öf. Neyse. Bu arada diğer camların pişmesine hiç gerek yok. Çünkü bir tane kaldı. Zaten bitmiş durmuş yani. Hemen camları bitireyim. Çatıyı da sonra yaparım. Çatıyı büyük ihtimalle video dışı yapacağım yine. Çünkü çatı çok sıkıcı. Ben bile sıkılıyorum. <clears throat> Uğraştırıyor. Düşe kalka çatı yapıyorum genelde ben. O yüzden hoş değil yani. Bu kadar iyi mi dedik? Camımızı alalım. Evet. Şuraya da koyduk mu? Bitti değil mi? Tamam. O zaman hemen şuraları halledeyim.
Şöyle oralara da plank gelecek. Da yeteri kadar plank yok. 1, 4, 5, 6. 6 tane odun bırakacak şekilde. 6 tane odun bıraktım. Şunları alayım. Oduna ihtiyacım olacak daha. Aslında işte çatı yapmasam ne olur ki yani? Kendi başıma sokacak bir yer yani. Ya yapmayabilirim. Şimdi çatı ayrı bir uğraştıracak. Ama çok boş bir zamanımda da yapabilirim yani, öyle söyleyeyim. Her neyse, çatı için düşüneceğim. Bu arada arkadaşlar şimdiye kadar çok izlenme göremedim. Üzgünüm. Onu da belirtmek istedim. Lütfen izleyin. Kötü çekiyorsam da söyleyin. Çekmeyin. Yani. Demiyorum ki 100 kişi aynı anda izlesin. Ben bir şey izliyordum. Video. Çocuk diyor adına 70 izleyenimiz olmuş, çok üzüldüm. Ben öyle değilim. Bana 3-5 bile yeter diyeceğim şimdi. Ama tabii daha fazlası daha iyi olur. Her neyse, çok boş konuşuyorum. Evet. Biraz odun toplamaya ihtiyacım var. Onun harici ev bitti. Biraz fazla odun toplayayım. Yani ev şöyle gözükecek. Dikdörtgen ev yapacağım. Çatıyla hiç uğraşmayacağım şimdi. Yani kötü değil. Odun toplayalım da bu bölüm evi bitirelim ya arkadaşlar. Bu bölüm olmaz da çünkü vakit azalmış. Diğer bölümün başında bu ev biter. Kesin konuşmuyorum şimdi, bitmez falan. Çok komik. Neyse. Şu taraftaydı değil mi bizim şeyler? Sanırım. Ha. Evet, bu tarafta. Evet. Şu beyazı hiç görmemiş. Farklı bir yere geldim sanırım. Neyse. Ya madene inmem lazım biliyor musunuz? Dur, kastı. Bekleyelim. O ses ne? Ne o ses? Zombi sesi geldi. Oyun çok kasıyor. Zaten vaktimiz de dolmuş arkadaşlar. O zaman beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve lütfen mutlaka abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.